Oo, selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, bol bereketli kazançlar. Ne yaparsınız, ne var ne yok, umarım iyisinizdir. Bizlere sorarsanız bizler de iyiyiz çok şükür arkadaşlar, hamdolsun. Yaramaz bir şeyimiz yok. Allah'a çok şükür Kurban Bayramı'nı eda ettik arkadaşlar. Kazasız belasız çok şükür, buna şükür. Küçük bir kaza geçirdik ama ona da şükürler olsun. Ayaktayız. Arkadaşlar vinçe kafamı çarptım ben. Şurayı yardık yani. Açıldı, kaşım açıldı. Ona şükür küçük bir kazayla atlattık çok şükür Kurban Bayramı'nı. Hayvanlarımızla kazasız belasız kestik arkadaşlar. Mehmet hoş geldin oğlum.
Hoş buldum.
Ha, gel oğlum. Arkadaşlar video çekip atacaktık da e, YouTube kanlı videoları, böyle videoları paylaşılabiliyormuş ama e, kanala tedbir gelebiliyormuş. O yüzden video paylaşmadık arkadaşlar, Kurban Bayramı videosu. Ama şunu diyebilirim. E, hayvanlarımızın hepsi çok güzel çıktı maşallah. Etleri de çok güzel çıktı. Lezzetleri de çok iyiydi. E, tüm misafirlerimiz memnun kaldı. Herkes teşekkür etti. Böyle güzel bir Kurban Bayramı geçirdik, Allah'a şükürler olsun arkadaşlar. Değil mi Mehmet?
Hı hı.
Nasıl geçti oğlum Kurban Bayramı?
İyi.
İyi değil mi? <coughs> Kaza da geçirmeseydik çok iyi olacaktı arkadaşlar. Ama olsun, yapacak bir şey yok.
Baba.
Bu bayramda böyle olsun. Efendim oğlum?
Biz de Efe'yle oynadık.
He, Mehmet'le Mete de Efe'yle oynadılar. Efendim Mete. Buradayız oğlum, gel. Video atamadım arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarımızın sorularını da yanıtsız bıraktım. Yani gördüm ama cevap yazamadım. O kadar çok yoğunduk. İşte ilk günü zaten kesim yaptık, kestik, parçaladık, ettik derken ikinci günde kendi kurbanımızı işte halletmeye çalıştık, hallettik. Üçüncü günü de annem düştü arkadaşlar. Düşmüş. Ee, sabah kolunu kırıldı. Annemin de kolu kırıldı. Ona da çok şükür, ona da şükrediyoruz. Başka bir şey olmamış. İşte onun üçüncü gün, dördüncü günde annemle işte ilgilendik.
Baba.
Efendim oğlum.
Bir de dudağımda iki dikiş var.
He, dudağında da iki dikiş var, evet oğlum.
Buna şükür diyoruz arkadaşlar. Çok şükür. Dünyanın bin bir türlü hali var. Başımıza bu işler geldi. Ona şükrediyoruz. Allah'a şükürler olsun. Canımız sağ arkadaşlar. Videoyu da o yüzden çekemedim. Paylaşamadım. Yani zaten çeksek de paylaşmayacaktık yani. Kanlı videoları YouTube kabul etmiyormuş arkadaşlar. O yüzden biz de risk atmak istemedik. Video paylaşmadık.
Her yer sinek dolu.
Ama herkes memnun kaldı. Memnun kaldılar mı oğlum?
Evet. Her yer sinek dolu, bu ne?
Sinekler çıktı oğlum artık. Yaz geldi.
Nasıl yüzüm sinek?
Saman sezonu da başladı arkadaşlar. Artık saman geliyor şimdi. Ee, her yere Allah'ın izniyle saman dolduracağız. Şimdi bugün bir önceki videomuzda saman sılajı açmıştık, yapmıştık. <laughs> Şimdi saman sılajımızı açacağız arkadaşlar. Saman sılajımızı açalım hep birlikte bakalım nasıl olmuş.
Bak biz biraz bir açtık baktık.
Hayvanların önüne de bakalım. Biraz açtık biz, evet, baktık ucundan. Çok güzel olmuş değil mi Mete?
Baba. Küflenmemiş.
Nasıl olmuş oğlum? Çok güzel olmuş değil mi?
Baba.
<laughs>
Bak şöyle bir avuç aldım.
He.
Bizim şu buzağlara bir attım. Bir yiyorlar.
Of. Şimdi arkadaşlar beraber açalım, beraber bakalım nasıl olmuş.
Kapışıyorlar.
Şimdi önüne bir de şey koyacağım ben.
Mısır sılajı.
Mısır sılajıyla ikisini yan yana koyacağım. Hangisini yiyecek?
Hangisini yiyecek?
Bakalım. Onu biz denemedik. Şimdi deneyeceğiz yani. Beraber deneyeceğiz. Bakalım hayvan hangisini seçecek.
İlk hangisini yiyecek?
Ama böyle bir şey yok arkadaşlar. Böyle bir ürün, böyle bir sılaj yok.
Baba vanilya gibi kokuyor.
Saman sılajı. <laughs> Ne oğlum?
Vanilya gibi kokuyor.
Vanilya gibi mi kokuyor? Yok oğlum, şey gibi kokuyor. Böyle sirke gibi arkadaşlar. Sirke gibi kokmuş. Çok harika bir kokusu var.
Baba vanilya gibi kokuyor.
Şimdi onu hayvan bilecek arkadaşlar. Şimdi biz buradan gidelim. Samanla sılajımızın başına sılajımızı açalım bir bakalım arkadaşlar nasıl olmuş. Gidelim samanla arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi çocuklar muhteşem ürünümüzü açıyorlar. Açın bakalım oğlum. <laughs> Oo tamam yeter. Of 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 of. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, bu ne?
Ne?
Bu ne oğlum? Evet.
Ne hemen doldurmaya bak.
Doldur bakalım şu kovaya.
Ya. Yarısını doldur.
Oo.
Baba.
Ne oğlum? Of. Bakayım nasıl kokuyor.
Sirke gibi.
Oo.
Baba. Bakalım su çıkıyor mu?
Çıkartamadın mı suyunu?
Baba.
Hı.
Baba, baba ben geçen kokladım vanilya gibiydi.
Aa, çıktı biraz.
Tamam. Suyu çıktı biraz.
Baba ben.
At içine.
Arkadaşlar bu şimdi besi rasyonu. Bu bununla direkt besi yapılabilir. Bizim hayvanımız çok olduğu için biz böyle şeylerle uğraşamıyoruz. Yani bunu bizim uğraşmamız için burada biliyorsunuz beş paket saman var arkadaşlar.
Aha baba. Ulan inek bakıyor.
Hepsi topu topu beş balya saman var. Burada beş yüz kilo ürün var yani. beş paket samanı biz beş yüz kilo yaptık. Ee, bunu siz de yapabilirsiniz. Hani az hayvan olanlar için, üç beş hayvan olanlar için bu ürün çok gayet ideal bir ürün.
Üzüm sirkesi gibi.
Oğlum bu nasıl bir koku böyle ya?
Bak, üzüm sirkesi gibi.
Of of.
Baba.
Arkadaşlar mükemmel bir şey olmuş ya. Bakayım arpalar içinde arpa var bunun.
Bak üzüm sirkesi. Çillenmiş.
Bakalım arpalar.
Yumuşamış, çillenmiş gibi.
Arpa da yumuşamış arkadaşlar.
Baba bak böyle çillenme kıvamına gelmiş.
Evet. Çok güzel arkadaşlar. Arpa hatta bu da böyle kalsa olur yani. yirmi günde kalsa, yirmi beş günde kalsa olur. Şimdi bunu ben buradan kaldırmak zorundayım arkadaşlar. Biz bundan hani keşke dışarıya bir yere yapsaydık biz bunu. Bununla iki üç hayvan besleseydik de hayvanın randımanına baksaydık. Şimdi saman geliyor bizim buraya. Yonca, yulaf, sarı saman, bu samanlığı dolduracağız biz inşallah. Bunu buradan kaldırmamız gerekiyor.
Baba. Güvercin de yoncanın üstüne yuva yapmış.
Hmm, ben bunu yarın buradan yok ederim arkadaşlar herhalde. Makineye atarım, direkt hayvanlara yediririm. Burada kalamaz yani bu.
Ya baba. Bak,
Hadi bakalım, at bakalım hayvanın önüne nasıl yiyor bakalım.
bak artık sonrakinde değil mi?
Hı?
Belki bir daha yaparsak o zaman olur. Baba. Değil mi?
Dökün bakalım nasıl yiyor.
Baba.
Mehmet şurasından biraz mısır getir oğlum. Şu beyaz kovaya mısır sılaj getirin. Beyaz kovaya.
Abo.
Dök.
Hayvanlara bakışa bak.
Bunları dök. Bunlara Mete. Şu ikisine dök bakalım. Şunlara, bu da bizim kurbandan kalan düveler arkadaşlar. Satılmadı bunlar. Tamam biraz buna dök oğlum. Heh.
Ben bunu yap.
Şunlara da at bakayım yiyecekler mi?
E bak ya bu kadar bir şey kaldı. Doldurup gelin bundan ben.
Yeter. Gel doldur gel, fark etmez oğlum.
Açık bir şey doldurun gelin.
Ağız ilk defa değdiği için arkadaşlar biraz tereddütlü yiyor hayvan. Biraz sonra tadını alacak, hızlanacak bak. İlk defa yiyor bunlar. Direkt lüpür lüpür götürüyor arkadaşlar. Bizim muhteşem yedili de burada. Bizim muhteşem yedili de. Dök bakalım mesaj bunlara.
Mısır sılajı bu.
Dök.
Buraya mı?
Ha, şuraya dök oğlum, şuraya, şuraya, şuraya dök bakayım. Koy oraya. Dök dök dök.
Arkadaşlar birinci sınıf mısır sılajı, bak birinci sınıf bir ürün bu ha. Mısır sılajı bol taneli bir sılaj. Sılajı da böyle hani ye, yiyeyim mi yemeyeyim mi diye düşünüyor. Getir bakalım Mete, dök onu oğlum. Gene bunu yiyor bunlar bak. Dök bakalım. Oo. Arkadaşlar bizim saman sılajı mısır sılajını ezdi geçti. <laughs> Bizim saman sılajı mısır sılajını ezdi geçti arkadaşlar. Bak burada mısır sılajı var. Burada saman sılajı var.
Kokluyorlar geçiyor.
Hayvan mısır sılajını yemiyor.
Kokluyor geçiyor.
Bizim saman sılajımızı yiyor. Saman sılajının içinde ne var?
Sadece kok.
Hiçbir şey yok.
Merak var.
Sade saman, melas, arpa, mermer tozu, vitamin tozu,
Su. Vitamin. Su.
su.
Başka da bir şey yok.
Arpayı biz niye kattık bunun içine? Besi yapmak için kattık da.
Baba.
Ona bizim vaktimiz yok arkadaşlar. Onu oradan kaldırmamız lazım. Zaten az bir şey o. İki hayvana anca yeter. İki hayvanı belki beş altı günde bitirir iki hayvan o samanı, sılajı. Sılajı ben oradan yarın kaldıracağım arkadaşlar.
Ama yerin iştahlı yerleri. Baba.
Evet, şimdi bunlar ağızlar yeni değiyor. At bakayım mısır sılajının üstüne. Arkadaşlar şu bizim iki buçuk lira verip de kilosuna aldığımız mısır sılajı. Şu da bizim elli kuruşluk saman.
Şurada.
Varın hesabını siz yapın. Aradaki fark ne? Tekrar anlatayım. Şunun yüzde altmışı su, yüzde kırkı kuru madde mısır sılajının. Şu saman sılajının da tamamı kuru maddeden sulu maddeye çevirdik biz yani. Sılajı haline getirdik. beş paket saman attık buna. yirmi beş kilodan yüz yirmi beş kilo. yüz yirmi beş kilo kuru madde var. Ee, yüz kiloya yakın, seksen kiloya yakın da şey var. Ee, arpa var. iki yüz kilo kuru maddeyi biz beş yüz kilo yaptık arkadaşlar.
Ama Seher de gel.
Yani bunun üç yüz litresi, üç yüz litre içinde bunun melas, su var. elli kuruşluk samanı, elli kuruşluk saman diyorum arkadaşlar. Saman elli altmış kuruş. Güneydoğu'da, Adana, Urfa o taraflarda elli altmış kuruşa alıcı buluyormuş saman herhalde. Öyle duyuyorum ben.
Adana'da bilirim.
Yani şu mısır sılajını iki buçuk liraya alıyoruz. Şunu iki liraya bile alsak biz bunu var ya yüzde kırk kuru madde yapsak beş liraya gelir arkadaşlar. iki liradan aşağı in bir liraya mal etmiş oluruz yani. Şu iki buçuk liraya aldığımız mısır samanını, mısır sılajını bir liraya mal etmiş oluyoruz bu şekilde. Vallahi ben bunu ilk defa yapmıyorum arkadaşlar. Biz bu işi, ben bu işi yani babam da yap, babamla yapıyorduk o zamanlar. Babamla e, doksan sekiz, doksan dokuz, iki binli yıllarda biz bu saman sılajını yapıyorduk arkadaşlar. Yeni yaptığım bir şey değil benim bu. Bazı arkadaşlarımız merak ediyorlardı. İşte nasıl olacak, nasıl bitecek. Hatta bazıları da yorum yapmış. İşte onun içine ne bileyim kimyasal mı katılıyormuş, bir şey katılıyormuş. İlaç mı katacakmışız, İlaç bir şeyler diyordu. Bunun içinde ilaç milaç hiçbir şey yok arkadaşlar. Tekrar sayıyorum. Sade sarı saman, arpa, melaz, mermer tozu, vitamin mineral tozu. İçine soda katabilirsiniz arkadaşlar. Ha, tuz da var içinde. Pardon, tuz attık. Bunun içine e, şey atılabilir.
Baba Seher de geldi.
Ha, seherde, seherde bak, seher mısır sılajı yiyor Mete. Yo, beğenmedi mısır sılajını bak. Mısır sılajını beğenmedi. Ah bak, o da o da saman sılajı yiyor, görüyor musun?
Bak ilk onun tadına baktı, şimdi bunun tadına baktı, şimdi bunu bırakayım mı?
Ee, ufacık ufacık buzağı bile bak saman sılajı yiyor oğlum, görüyorsun değil mi?
Bak ilk onun tadına baktı, beğenmedi, saman başına geldi.
Arkadaşlar harika bir ürün ya. Harika bir ürün. Bak burada bu inek yiyor ha. Yarısını bitirdi.
Bak o, bak o direkt bitirmiş zaten.
Ee,
Bak, bak buna bir de çok döktük.
evet oğlum. Bir de şöyle ahırımızı gezelim de videoyu kapatalım arkadaşlar. Gene mi getirdin Mehmet?
Hı hı.
Dök şunları dök. Bunları da son getir. Şunları da dök getir.
Bu mısır sılajı olduğu görünüyor.
Mısır sılajını ellemiyorlar bile, bakmıyorlar bile oğlum.
Seher bir tadına baktı, beğenmedi, saman sılajına geçti.
Dök ha, dök oğlum ha. Oo. Bunlar da yeni ağızlar diyecek oğlum, daha ilk defa yiyorlar bak.
Oh.
Önce bir kokluyor, tadına bakıyor. Hah bak.
Fırtına tadına vardı. Baba.
Bak hemen yiyorlar.
Bak kader de gelmiş yiyor. Yüksel de, fırtına da, Monika da.
Hepsi yiyor oğlum maşallah.
Bak şuraya da döktü.
Harika bir ürün arkadaşlar.
Mü- Mükemmel.
Ahırda kurudu. Keşke her yer çamur olsa ama çamurumuz gidiyor arkadaşlar. Yavaş yavaş ahırımız kuruyor.
Bak şu an hiç çamur gözükmüyor. Sadece çamurun üstüne kuruluk gözüküyor.
Hayvanlar da güneşleniyor.
Değil mi?
Evet oğlum.
Bu yüzden burası, buna çamur diyemeyiz.
Evet.
De derin.
Hayvancılık. Vay şu şu simentalden belli oluyor zaten.
Mete Hatice burada lan.
Hatice. Hatice kaç gündür buradan yiyor.
Senin Hatice.
Haberin var mı?
Öyle mi?
Evet. Ben hatta ona yemin içinden yoncaları seçip seçip getiriyorum.
Burada. Buna.
Evet.
Kız Hatice ne yapıyorsun kız? Maşallah Hatice'ye bak Mete.
Senin kadar olmuş. Bak ben de bir çekeyim seninle. Evet.
Dur şu sürünün içine bir gireyim oğlum ben. He? Benden mi çekeceksin? Ha çek hadi.
Çek bakalım senin bu.
Çek bakalım. Ay
Çekeyim mi?
Ekran resmini bulduk herhalde.
maşallah. Arkadaşlar Hatice buğaya gelecek. Buğaya az kaldı. <laughs>
Bak yedi aylık olacak.
Mete'nin Hatice'si bu.
Yedi aylık olacak baba.
Ver bakayım Herkül'ün yanına bir gideyim. Herkül'ü bir göstereyim de kapatalım videoyu.
Bak yedi Temmuz'da yedi aylık olacak. Abone sana.
Hatice kocam.
Arkadaşlar çamurumuz bitti ya. Sürü sürü güneşleniyor. Herkül'ü göstermek istedim de şöyle şuraya gireyim. Bir de Herkül'ü göstereyim. Kral. King. Ne yapıyorsun King? Arkadaşlar Herkül de burada.
Bak Hatice'min annesi bak burada.
Baba.
Dün bir tanesi bu aya gelmiş. Git hadi git gelme tamam. Hadi git.
Abo.
Dur.
Abo.
Baba sen niye yönlendiriyorsun?
Oğlum oraya niye gidiyorsun? Şu tarafa gidin. <laughs> Korkmayın oğlum. Ha et kokuyor oğlum. Geç geç yürü. Oradan çıkın geçin arkadan.
Ya baba biz.
Gel arkadan lan gel.
Allah'ım.
Bende şey var arkadaşlar, et kokusu var. Ona şey yapıyor Herkül. Yabancıladı beni.
Ya baba biz buraya niye geldik?
Oğlum korkmayın lan. <laughs>
Hep biz gireceğiz.
Kral arkadaşlar kral.
Ya baba daha da yaklaşıyor. Gel şuraya.
Hadi çıkalım buradan oğlum.
Gel gel.
Şöyle gideceğiz baba.
Nereye oğlum?
Şuradan çıkamayız.
Arkadaşlar buralar kupkuru oldu.
Ya baba biz nereden çıkacağız?
Çamur bitti.
Hayvanlar buraya yatıyor ya baba.
Ee, bu da dün bu aya gelmiş. Herkül bunu tüm tohumlamış. Şu kara olan. Bu rüzgar.
Baba.
Ne oğlum?
Abi şimdi nereden geçeceğiz?
Geldiğimizden gelin oğlum, buradan geçemedi.
Baba ya.
He.
Anne.
Şşş, kara olan.
Herkül'ün
Kara olan tohumlayacak arkadaşlar.
Herkül görmesin değil mi?
Hadi gidelim oğlum gelin.
Ama Herkül nerede? Herkül yok.
Korkma Mete, niye korkuyorsun oğlum?
Herkül bir o zaman.
Çok mu korktun?
Bu nasıl alacak hani?
Oğlum ben et doğradım ya, o etin kokusu var, ondan şey yapıyorum.
Evet.
He.
Bak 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 bak.
Beni yabancı gibi gördü oğlum.
Baba.
Ha oğlum.
iki üç iki üç ay sonra şey ilk defa gidiyoruz buraya.
Baba sen şunu anneme yıkattır ya da başka bir şey çek.
Hı. Niye?
Ya da hiç içine girme.
<laughs> Doğrusu düşünemedik oğlum onu. Aklımıza ermedi ki. Hayvan kokuyu alınca hemen şey yaptı.
Ama neyse şimdi olmaz.
Bir şey olmaz oğlum.
Koku reseptörleri hemen algıladı.
Baba.
Heh.
Bak bak bak. Gel gel. Şuna bir bak. Şuna bir bak. Bak.
Kim o?
Hatice bak.
He, Hatice'ye mi bakayım?
Hı, bak ne kadar olmuş görüyor musun?
Yanına gir de bir sev hadi.
Herkül nerede? Tam Herkül işte.
Herkül uzaklarda oğlum. Sana gelmez Herkül ne yapsın ya?
Hı?
Herkül'ün işi gücü yok, seni mi kovalayacak?
Ya kızım.
Şuna bir bak.
Hı? Oy.
Ay, Mete'nin Hatice'si arkadaşlar. Büyüyor.
Büyüdükçe büyüyor.
Tüylerini döküyor artık. Yetişkin oluyor Mete.
Evet. Bak.
Ee.
Eskiden tutuluyordun. Ben seni kaldırıyordum eskiden. Şimdi kalkman da.
<laughs>
Abo onu nasıl aldıracaksın?
Bu herhalde kaç kilodur? Kaç kilosun kız? He?
iki yüz otuz kilo vardır Mete herhalde o.
Abartma ya.
Vardır o arkasına.
Bir tondur ya.
Yavaş oğlum, arkasına baksana.
E, tamam işte. Abartma. iki yüz elli yok bu. beş yüz.
Ee,
Bir ton bile olur ya bu.
evet.
Bak bak bak.
Beslesen olur.
Bak sen bunun kuyruğuna bak.
Bakayım.
Bak ben bunu her gün yonca yediriyorum.
Yok canım.
Hı? Bak bugünlük buraya geliyor. Ben buna yonca yediriyorum. Özel yoncaları topluyorum da yediriyorum. Değil mi kız?
Niye öyle yapıyorsun? Özel bakım mı yapıyorsun sen ona?
Evet. Saçın arasına sokuşturuyor.
E bunun özelliği ne oğlum?
E bak, bak bir de sopa alıyor. Kimseye de getirtmiyorum.
Allah Allah.
Baba ben ne yapıyorum?
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Bak şimdi ben bir kere alıştırdım, tamam mı?
Hı.
Bana ne veriyorum? Rüzgar geliyor, kara olan geliyor, yağmur geliyor, Zeynep geliyor, ben de onları da veriyorum.
Baba. Gel kız.
Herkese veriyorum ben.
İyi.
Ne bu?
Kuyruğu işte. Aha bak bu kadar.
Oo. Güzelmiş he.
Bak. Aha bak bu kadar kuyruk bu bak.
Annesinin kuyruğu kadar var herhalde.
Baba.
Tamam hadi çık gel tamam.
Gördün mü?
Gördüm he.
Hava ata ata bittir, bitmiyor ya.
Gel şuna bakalım yemişler mi? Oradan da gidelim, kapatalım videoyu. Arkadaşlar saman sılajına bir bakalım hayvanlar yemiş mi? Oradan da videomuzu kapatalım.
Abo bitmiyor neredeyse.
Buralar bayağı kurudu maalesef. Hayvanlar sıcakta şimdi daha kötü.
Mıyışırlar.
Keşke her yer çamur olsa.
Bak şimdi bir de kızlar doğacak sıcakta.
Hı-hı.
Ya bir tane de kaybımız var.
He arkadaşlar bir de kaybımız var. Doğru söylüyorum Mete, unuttum bak ben onu.
İpek.
İpek öldü arkadaşlar. İpek'i yitirdik.
Yazın doğdu ya, mikrop kapmıştı.
Maalesef. Hastaydı zaten. Atlatmıştı hastalığı da. Maalesef mücadeleyi kazanamadı.
Yazın mikrop kapmıştır değil mi baba? Baba.
Aramızdan ayrıldı arkadaşlar.
Baba o yazın mikrop kapmıştır değil mi?
Bitirmişler arkadaşlar. Pek bir şey kalmamış. Bunlar şimdi ağızlar yeni değdiği için acemilik çekiyorlar arkadaşlar. Daha alışamadılar. Çok güzel yiyorlar yani yerler. Bak bu, bu bitirmiş arkadaşlar. Bu yalamış.
Baba. Baba kışın doğan çok olduğu için aralarında iki tane öldü.
Bu bayağı bitirmiş.
E baba bak bu da yazın doğduğu için öldü.
Hmm. Evet.
Yazın mikrop kapma şey çok.
Hmm. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar olsun. Videoyu kapatalım.
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hayvanları yemleyeceğiz şimdi. Yemi de hazır. Ha, yemi de göstererek. Yem hazır makinede. Şimdi bunu atacağım arkadaşlar hayvanlara.
Hayır, bir saman slajı var.
Üstüne biraz daha samansızlar yatarız. Durumlar böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dostça,
Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
hoşça, sağlıcakla kalın arkadaşlar.